Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
İkra'nın video evine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bundan tam bir buçuk ay önce çektiğimiz gerçek Barbie ve sahte Barbie arasındaki farkların ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorum çok heyecanlısınız. Evet arkadaşlar, bizler sizin için araştırdık, baktık, düşündük ve sahte Barbie ile gerçek Barbie arasındaki tam beş fark daha bulduk. Evet, gerçek Barbie ile sahte Barbie arasında tam beş yeni fark bulduk arkadaşlar.
Evet.
Sizlere de bu bilgileri vereceğiz. Belki yarın bir gün marketten bir Barbie alırsınız. Bu gerçek mi, sahte mi diye tereddüde düşmeyin. Size bir hediye gelir. Acaba bu gerçek Barbie mi, sahte Barbie mi diye düşünmeyin.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda size tam beş fark sayacağız.
beş fark sayacağız. Evet, hiç hiç uzatmadan başlayalım. Ben çok heyecanlandım. Hemen hemen.
Ben başlayayım mı?
Başla. İlk özelliğimizi hemen bize söyle İkracığım.
İlk özelliği söylüyorum. Bunun kafasını böyle yapınca içe böyle yap e, giriyor ama bunun girmiyor. Bakın çok bastırıyorum.
Evet arkadaşlar, İkra'nın demek istediği tam anlamıyla şu. Gördüğünüz gibi sahte Barbie, şu keltoş Barbie. Evet, şöyle kafası çok yumuşak bir plastikten, kalitesiz bir plastikten yapıldığı için bakın, bakın. Hemen böyle suratı gidiyor. Çünkü çok kalitesiz bir plastikten yapılmış. Fakat burada bizim orijinal bir Barbie'miz var. Bunun kafasının plastiği gerçekten, bakın şu an bastırıyorum. Bakın ama gerçekten yani kafası içe gömülüyor. Bu birinci özelliğimiz.
Arkadaşlar bunun makyajı böyle çok şey, kırmızı ruj falan ama bunun makyajı böyle sade.
Evet arkadaşlar, İkra yani diyor ki bakın bu e, gerçek Barbie ve e, sahte Barbie arasındaki bir diğer özellik, bu sahte Barbie kendini palyaçoya çevirmiş. Şu makyaja bakın. Gerçekten çok abartılı bir makyaj yapmış arkadaşlar. Fakat gerçek Barbie'ye baktığımız zaman bakar mısınız? Ne kadar zarif, ne kadar sade bir makyaj arkadaşlar. Gerçekten bu da en belirgin özelliklerden bakın. Getir bakayım İkra, yanına koy. Heh. Bakın bir şunun makyajına bakın, bir şunun. Bak bu ne kadar sade, bu ise gerçekten böyle kendini palyaçoya çevirmiş yani.
Hayır, hiç güzel değil.
Yani çok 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 böyle yani çok baskın bir e, makyaj yapmışlar. Evet, hemen üçüncü maddemize devam edelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü maddemiz bunun elleri yapışık değil ama bunun yapışık. Bakın bütün elleri yapışık.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın insan eli böyle ayrık olur arkadaşlar. Fakat arkadaşlar şu sahte Barbie'ye bakar mısınız? Elleri birleşik. Bakın elleri birleşik. Fakat gerçek Barbie'ye baktığımız zaman parmaklarının arasındaki boşlukları görebiliyoruz. Bu da orijinal Barbie'nin, yani gerçek Barbie'nin sahte Barbie'den aynen.
Kaçıncı özellik oldu?
Bu dördüncü oldu herhalde. Bir dakika, hangilerini saydık? Birinci madde kafasının yumuşak olmaması. İkinci madde ee, neydi ikinci madde?
Makyaj.
Makyajı. Üçüncü madde elleri. Şimdi dördüncü maddeyi de ben söylüyorum o zaman. Arkadaşlar dördüncü ve en önemli maddelerimizden biri. Bakın. Şu ikisinin de bir ayağını getirelim bak.
Arkadaşlar şu bir şu bacak inceliği, bir dakika İkracığım, bakın. Sahte Barbie'nin bacakları ve bacak bilekleri çok incedir. Bunu unutmayın. Fakat gerçek Barbie'nin bacağı oldukça kalın ve gördüğünüz gibi
Bir de bunun diz kapağı nerede?
kavislidir arkadaşlar. Böyle kalın ve böyle kavisli. Ve gerçek Barbie'nin ayaklarının altı düzdür arkadaşlar. Bakın görebiliyorsunuz.
Bütün ayakkabılar oluyor ama bunu olmuyor.
Evet arkadaşlar, sahte Barbie'nin ayağı böyle çapraz, kaydırak gibi böyle çapraz.
Bak bunun diz kapakları da belli ama bunun belli değil. Nerede hani?
Evet arkadaşlar, bir diğer özellik de gördüğünüz gibi bunun diz kapağı yok. Bunun ise diz kapağı var arkadaşlar. Yani yani orijinal Barbie'yi tam bir insana benzetmişler.
Bunun ayağı incecik.
Evet, ayağı da incecik böyle, yani ben kırmak istesem tek elimle kırılır. Fakat Barbie'm maşallah.
Kırayım mı?
Yok, hayır hayır kırma.
Takılıyor.
Ama oyuncaklarımıza zarar vermemeliyiz İkracığım. Orijinal olsun, gerçek olsun.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, siz de sakın evdeki oyuncaklarınıza zarar vermeyin.
Takılıyor.
Oyuncaklarınıza iyi bakın. İster gerçek olsun, ister sahte olsun, hiçbir şey fark etmiyor.
Takılıyor ama.
Oyuncak oyuncaktır.
Evet arkadaşlar, son maddemiz kaşları. Bunun kaşı böyle tam böyle siyah kahverengi değil. Böyle bilmediğim bir renk ve birazcık kalın. Ama bunun incecik ve siyah.
Evet arkadaşlar, şimdi gerçek Barbie'nin kaşına bakın. Böyle çok böyle hafiften böyle arkadaşlar kahverengimsi bir renk ve böyle çok belirgin değil. Sanki böyle gerçek kaşmış gibi böyle soyut, böyle seyrek seyrek yapmışlar gördüğünüz gibi.
Bir de bunun ikisine bakın.
Fakat bununkisi ya İkra şey vardı bir tane, Selena'daki Fitnat vardı ya, hani onun kaşına benziyor aynı arkadaş.
<laughs> Evet.
Onun onun kaşı mıydı, orada biri vardı, onun kaşına benziyor. Şu keltoş Barbie gerçekten kalemle çizmiş yani.
Bugün Barbie'lerimizin beş farklı özelliğini tanıttık.
Evet, bugün gerçek Barbie ile sahte Barbie arasındaki tam beş yeni özelliği sizlere saydık. Bizler arkadaşlar araştırmaya devam edeceğiz. Eğer bölüm üçün gelmesini istiyorsanız, yani gerçek Barbie ve sahte Barbie arasındaki diğer özellikleri öğrenmek istiyorsanız hemen videomuza like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bakalım.